Merhaba arkadaşlar, English Hotshot with Bahar Şahin adlı İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. Önemli ve başlıca prepositionlara yani edatlara devam ediyoruz. Geçen pazartesi in preposition'ı işlemiştik. Bugün sıra on preposition'ı yani edatını işlemeye geldi. On edatının e, kullanımlarını maddeler halinde ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Başlayalım. Şimdi birinci madde, bir yerin, bir yüzeyin, tabanın vesaire üzerinde anlamı taşır. Değerek üzerinde olacak. Eğer bir yerin, yüzeyin, tabanın üzerindeyse değerek üzerinde olacak. On the table, on the desk, on the roof, on the sand, on the hill gibi. İşte masanın üzerinde, sıranın üzerinde, çatının üzerinde, e, kumun üzerinde, tepenin üzerinde ama her zaman üzerinde diye çevrilmeyebilir. Mesela tepenin üzerinde değil de tepede diyebiliriz. Tıpkı in'de olduğu gibi onda da üzerinde çevirisi dışında d'da çevirisi de var. Mesela on the pavement, kaldırımda diyoruz. On the surfboard, sörf tahtasında. On the wall, duvarın üzerinde demiyoruz, duvarda diyoruz. On the balcony, evin bütün bölümlerinde in kullanılır. İşte in the living room, in the bathroom, in the kitchen gibi. Ama balkon derken on the balcony, dışarıda ve havada duruyor. Sen de onun üstündesin gibi düşünülüyor. On the motorbike, motorun üzerinde. On the horse, atın üzerinde. On the scooter, aynı şekilde. On the highway, bunu mesela çevre yolunun üzerinde diye çevirmiyoruz. Çevre yolunda diye çeviriyoruz. İşte on the road, yolda. On the ceiling, tavanda. On the surface, yüzeyde. On the screen, ekranda. On T V, televizyonda. Tabii ki televizyonun üzerinde diye çevirmiyoruz. On T V, televizyondaki bir programdan bahsederken. On the radio, aynı şekilde radyoda. On the internet, internette. On the beach, plajda. On the shelf, rafta biçiminde kullanılıyor. Bu arada bir şeyin, evet, bir yüzeyin, bir tabanın üzerinde ama ekranda, internette, televizyonda, radyoda derken de dikkat edin, on kullanıyoruz. İkinci kullanım, içinde ayağa kalkıp yürüyebildiğimiz taşıtlar için on kullanırız. Mesela arabanın içinde ayağa kalkıp yürüyemezsin. O yüzden in the car. Ama ayağa kalkıp yürüyebiliyorsak o taşıtın içinde on kullanırız. On the bus, otobüste diye çeviriyorsun tabii. On the train, trende. On the ship, gemide. On the plane, uçakta.
Cadde, meydan ve bulvarlarda eğer o caddenin, meydanı ya da bulvarın adı verilmişse başına on gelir. On Atatürk Street gibi. Ama adı yoksa caddede derken in the street dersin. Eğer özel adı verilmişse, cadde, meydan, bulvar adı varsa o zaman on kullanılır. On Atatürk Street, on seventh Avenue, on Gündoğdu Square gibi. Günlerden önce hep on kullanılır. Yani içinde day geçen her şey başına on alır. On Saturday, on Tuesday, on my birthday. Bak, doğum günümde derken de on my birthday. On Thanksgiving Day, Şükran gününde. On May the second. Ha, şimdi buraya dikkat edelim. Orada May görenler, aa, ay var burada, aylarda in kullanılır deyip in getirmeye kalkıyorlar. Ama e, Mayıs bir aydır, evet, ama iki Mayıs gündür. Şimdi eğer tarih, yani hangi gün olduğunu söylüyorsa o ayın hangi gün olduğunu, o bir gündür. O yüzden de başına on gelir. Ee, eğer ay isminin yanında rakam varsa başına on gelir çünkü o bir gündür. O yüzden on May the second okurken de böyle okuyorsun. On May the second yazarken iki yazıyorsun sadece ama okurken on May the second, on December the first, on Wednesday evening. Mesela in the evening diyorsun akşam derken. Ama başına e, çarşamba akşamı diye gün gelmişse, işte çarşamba öğleden sonra, çarşamba sabah, çarşamba akşam vesaire, sen orada gün var diyerek onu baz alıyorsun. On Wednesday evening, on Monday night mesela. Amerikan İngilizcesinde on the weekend kullanılıyor hafta sonu derken on the weekend, ama İngiliz İngilizcesinde at the weekend. At the weekend. Şimdi at the weekend diye verilir kitaplarda. Ben de hep öyle veriyorum. Gramer olarak doğru olan budur. Yarın bir gün on the weekend görünce bu ne demeyin. Amerikan İngilizcesinde hafta sonu derken, hani hafta sonunda yapılan bir işi anlatırken on the weekend. Altıncı maddemiz bir alet, makine vesaire ile meşgulsek. Orada da I am, she is, we are, they are, he is neyse on deyip o aleti söylüyoruz. Bilgisayardayım, internetteyim falan derken. I'm on the internet now. Şu an internetteyim. She is on the phone. O telefonda. Telefonda görüşüyor yani. The children are on the computer in their rooms. Çocuklar odalarında bilgisayarda. Bilgisayar başında yani onunla meşguller anlamında.
Yedinci madde, gezi veya tatil için on kullanılır. Go fiilini işledik dün biliyorsunuz. Go fiilinde bunu zaten ayrıntılı bir şekilde verdik. On holiday, on vacation, on a trip, on a voyage, on a journey, on an excursion. Bunların hepsi gezi, tatil demek. E bunların hepsinin başına on geliyor. Go on holiday derken e yok yalnız, ona dikkat edin. Tatile çıkmak, tatile gitmek. Ama for'la kullanırsan e var. Go for a holiday. Anlam farkı yok. İkisi de tatile gitmek, tatile çıkmak. Bir yere tatile gitmek derken ne diyorduk? Go to deyip yer adını söylüyorsun nereye gidiyorsan. Sonra for a holiday diyorsun. Mesela geçen yaz Bodrum'a tatile gittik diyeceksin. We went to Bodrum for a holiday last summer. Pikniğe gitmek aynı şekilde go on a picnic. Orada da on kullanıyoruz. Sekizinci madde, bir şeye dayanarak, bir şey aracılığıyla anlamında da on kullanabiliriz. Mesela bak burada çeviriye dikkat edin. Onların arabaları mazotla çalışır derken eğer sen birebir Türkçeden İngilizceye kelime kelime çeviri yapmaya kalkarsan mazotla ne demek? Mazot ile, ha İngilizce ile ne demek? With. With'le falan çevirmeye kalkarsın. İşte bu çok tehlikeli. Kelime kelime çeviri her zaman çok tehlikeli çünkü çok saçma bir yere varabiliyor yani. Anlamsız bir cümle kurmana yol açabiliyor. İşte onların arabaları mazotla çalışır derken burada verilen anlam mazota dayalı olarak çalışır. Mazot aracılığıyla çalışır. İşte burada on kullanıyorsun. Their car runs on diesel fuel. Onların arabaları mazotla çalışır. E, mesela diyeceksin ki o e, o evi krediyle aldı. Sakın ha, with credit değil asla. Kredi aracılığıyla, krediye dayanarak aldı anlamında. Burada da on credit kullanıyoruz. She has bought the house on credit. Ya da işte diyeceksin ki bu insanlar çok az yiyecekle hayatta kalıyorlar. Orada da asla with değil. These people survive on very little food. Bu insanlar çok az yiyeceğe dayanarak, çok az yiyecek aracılığıyla hayatta kalıyorlar. Dokuzuncu maddemiz, köşede derken on kullanılır. Ama burada bir gıcık bir <laughs> nokta var. Eğer bina içindeyse bu köşe, iki duvarın yerde kesişme yeri ise yani binanın içindeyse in the corner diyorsun. In zaten içinde ya. Bina içindeki bir köşeden bahsederken in the corner. Mesela diyeceksin ki oturma odasında köşede bir tane büyük bir kitaplık var. There's a big bookshelf in the corner of the living room. In the corner of the living room diyorsun.
Eğer bu köşe dışarıdaysa at the corner veya on the corner. Orada ikisi de olur. Köşede bir e, işte dilenci gördüm diyecek mesela. Caddenin köşesinde dün bir dilenci gördüm. I saw a beggar on the corner of the street yesterday. I saw a beggar on the corner of the street yesterday. Burada at the corner of the street yesterday de diyebiliriz. Onuncu maddemiz üzerimizdeki para, takı ve aksesuardan bahsederken on kullanılır. Diyeceksin ki mesela işte üzerimde hiç para yoktu, o yüzden dün gece hesabı o ödedi. İşte orada üzerimde derken on me diyorsun. I had no money on me, so he paid the bill last night. Dün üzerimde hiç para yoktu, bu yüzden hesabı o ödedi. She has a lovely bracelet on her wrist. Onun bileğinde harika bir bilezik var. Dave had a hat on his head last night. Dün gece Dave'in başında bir şapka vardı. Evet, on birinci maddemiz hakkında, konusunda, üzerinde konuşmak, çalışmak vesaire derken de on kullanılıyor. E mesela diyeceksin ki yeni bir proje üzerinde çalışıyoruz. We're working on a new project. We're working on, orada on kullanıyorsun. We're working on a new project. Ya da diyeceksin ki e, gramerin önemi hakkında, önemi üzerine bir konuşma yapacağım. I'm going to make a speech on the importance of grammar. I'm going to make a speech on the importance of grammar. O bir e, kitap yazmış. Ne üzerine? O tarih üzerine bir kitap yazmış. Tarih burada alan. O yüzden büyük harfle zaten. He wrote a book on history. He wrote a book on history. Şimdi about da hakkında demek. Bu cümlelerde gördüğümüz üzere on da o anlamı veriyor. Peki fark ne? About hakkında herhangi bir şey için kullanabilirsin. Ama on hakkında anlamı vermesi için akademik konular olması lazım. İşte tarih kitabı yazdı falan derken yani tarih üzerine yazdı. İşte gramerin önemi üzerine bir konuşma gibi böyle akademik konular hakkında derken o zaman on kullanıyoruz. on ikinci maddemiz sandalyede veya kanepede derken üzerinde oturduğumuz için on kullanırız. On the chair, on the sofa, on the couch gibi. Ama koltukta derken in the armchair. Bunu yine anlatırken vermiştim. Çünkü koltuğun kolları var ve içine kaçıyorsun. <laughs> İçine gömülüyorsun azıcık ya seni içine alıyor. O yüzden in the armchair. on üçüncü madde yazma ve kaydetme ile ilgili olan sözcüklerle on kullanılır. İşte diske kaydettim, kasete kaydettim, kaset, kasette falan derken kağıtta, kağıda yazdım falan derken on kullanıyoruz. On disc, on cassette, on paper, on record, on tape gibi.
Mesela diyeceğim ki o şarkıyı teybe kaydetti. She's recorded that song on tape. Yes. Geldik on dörde. Şimdi herhangi bir ucuzluk, indirim, bir şey üzerine vergi, savaş, kısıtlama, yasak, ambargo, kanıt vesaire varsa ne üzerine bunların olduğunu anlatırken on kullanıyoruz. Mesela diyeceksin ki kozmetik ürünlerinde indirim var. İşte orada o ürünlerinde derken on kullanıyoruz. Some discount on cosmetics. Kozmetik ürünlerinde indirim. Sale on shoes. Ayakkabılarda ucuzluk. Taxes on our income. Gelirimizde vergiler. A restriction, a ban on smoking. Sigara içmekteki yasak derken veya kısıtlama. on beş. Belli bir gruba dahil olma anlamı anlatır. Özellikle takımda derken, işte futbol takımında oynuyorum, basketbol takımındayım falan derken in kullanmıyoruz, on kullanıyoruz. Belli bir gruba dahil olma, işte mürettebattayım, jürideyim, listedeyiz, ne bileyim işte çalışanların içinde falan derken on kullanıyoruz. Ee, çeviriye aldanmıyoruz. I am on the football team. Ben futbol takımındayım. There were two new people on the crew. Mürettebatta iki tane yeni insan var. There are eight people on the jury. Jüride sekiz kişi var. You should check the names on the list. Listedeki adları kontrol etmelisin. Ryan is not on the staff. He just helps us here. Ryan bu elemanların içinde değil, çalışanlar arasında değil. O sadece bize yardım ediyor burada diyorsun. Ve son maddemiz, son sayfamıza geçtik. on altıncı maddemizde on my own, on your own, on his own gibi ifadeler kendi kendime, kendi kendine, kendi kendilerine falan gibi anlam veriyorlar. Cümlenin sonuna geliyorlar. Yani yardım almadan veya tek başına anlamı katıyorlar cümleye. I can do this on my own. Bunu kendi başıma, tek başıma, kendi kendime yapabilirim. Yani without help. I can do this on my own. Eşittir I can do this by myself. Aynı şey. On time dediğimizde tam vaktinde, dakik olarak tam vaktinde. Mesela dokuzda orada olman gerekiyorsa tam dokuzda anlamında on time. You should come to work on time every morning.
Her sabah tam vaktinde işte olmalısın diyor. İşe gelmelisin diyor. In time dersem o da vaktinde demek. Ama tam vaktinde değil. In time vaktinde. Mesela dokuzda mı işte orada olman gerekiyor. dokuza on kala da orada olsan olur. dokuza on geçe çeyrek geçe de orada olsan olur. O zaman in time. Ama on time diyorsan tam vaktinde. Bir de in time'da şu var. Bir şey başlamadan önce vaktinde. İşte film başlamadan önce vaktinde orada olalım ki işte mısırımızı falan alalım. Hani bir şeyden önce, bir şey yapmadan önce vaktinde anlamı vermek için in time. Ama dakik vaktinde, tam vaktinde anlamı on time. Ve son maddemiz on the air dediğin zaman radyo ve T V için yayında anlamı verir. Diyeceksin ki mesela güzellik yarışması akşam onda yayında. The beauty contest is on the air at ten P M. Is on the air dedikten sonra radyoda T V demene gerek yok. Bir güzellik yarışması onda yayında. Evet, geldik her dersimizin sonunda olduğu gibi günlük hayatta sıkça kullanılan bazı deyimsel ifadeler. Some useful expressions. Bunların hepsini bugün on'la ilgili olanları seçtim. Mesela on order dersen siparişi verildi demek. Herhangi bir şeyin sonuna işte bu, e, ürün arkasından is getiriyorsun tabii veya çoğulsa are getiriyorsun. Sonra da on order diyorsan onun siparişi verildi anlamı taşıyor. Mesela yeni mobilyaların siparişi verildi. Şimdi mobilyaların tamamına verilen ad furniture. Sayılamayan bir ad. O yüzden mobilyalar dediğime bakmayın yani is'le kullanılıyor. The new furniture is on order. Yeni mobilyaların siparişi verildi. On a diet dediğinde diyette demek. On a diet. Diyette. I've been on a diet in the last three weeks. Son üç haftadır diyetteyim. On duty, görev başında. There are only two doctors on duty. Görev başında sadece iki doktor var. Şu an çalışan anlamında yani. On guard duty dersen nöbette. She fell asleep while she was on guard duty. O nöbetteyken uyuyakaldı. On display dediğinde herhangi bir şey için sergileniyor anlamı var. Sergide. Yani insanlar görsün diye sergileniyor. Her paintings are on display at the gallery. Onun e, yağlı boya tabloları galeride, sergide. On fire, ateşler içinde demek. Yanıyor yani, yangın söz konusu, tutuşmuş durumda. Their house was on fire last night. Dün gece onların evinde yangın vardı. Dün gece onların evi yanıyordu.
On sale dersen satışa sunulmuş. Ama sadece sale dersen ucuzluk demek. On sale satışa sunulmuş, satışta yani satılıyor şu an piyasada anlamında. Ama sadece sale dersen ucuzluk. All tickets go on sale on Friday. Fiile dikkat et bak, go on sale. Satışa çıkacak, piyasaya çıkacak anlamında kullanıyoruz bunu. Bütün olarak öğren. Go on sale. All tickets go on sale on Friday. Neden? Gelecek anlamı verdiği halde gelecek zaman kullanmadık da geniş zaman kullandık. Bak dikkat edin. Bunu nasıl çevirdim? Bütün biletler cuma günü satışa çıkacak diye çevirdim. Ee, evet geniş zaman kullandık. Çünkü burada planlanmış, programlanmış bir şey var. Kişisel bir plan yok. Ne diyorduk mesela? Otobüs kalkış varış saatleri, işte ders saatleri vesaire. Herhangi bir timetable, bir schedule'a bağlı olarak yazılı çizili bir program varsa o zaman gelecek anlatmak için geniş zaman kullanıyoruz. On the tip of my tongue. Bunu daha önce vermiştim. Buraya bir daha yazayım dedim. Önemli çünkü sık kullanılır. On the tip of my tongue. Dilimin ucunda demek. Hatırlayamadığımız şeyler için. I can't remember his name, but it's on the tip of my tongue. Onun adını hatırlayamıyorum ama dilimin ucunda. I can't remember his name, but it's on the tip of my tongue. Ve geldik bugünün deyimine. Today's idiom. On the house. On the house. Sakın birebir çevirmiyoruz. Evin üzerinde değil yani bu. <laughs> Bu bir deyim. On the house dediğin zaman herhangi bir yiyecek veya içecek için şirketten demek o. Yiyecek ve içeceklerin şirketten olması demek. İşte mesela bir restoranın var. E, herkese çay ikram ediyorsun. Para almadan. Çaylar şirketten. O muhabbet yani. Whatever you drink, bak bu özne. Whatever you drink, içtiğin her şey veya içtiğiniz her şey is, bu yüklemimiz, on the house today. Whatever you drink is on the house today. Bugün ne içerseniz için şirketten. Teas are on the house this morning. Bu sabah çaylar şirketten. Tea normalde çoğul eki olan S takısını almaz. Çünkü sayılamayan bir addır. Fakat porsiyon anlamında çay kahve dediğimiz zaman o zaman çoğul olabiliyorlar. Bunu da daha önce anlatmıştım. Çaylar şirketten derken teas are on the house this morning diyebilirsin. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Zaten bu ara her gün görüşüyoruz. Takip etmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve e, beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.